Seni mi arıyorlar?
Whatever.
Onda sıkıntı yok. Çal Katip Baba'dan. Sesi ver.
Duvancı da var ama iridi durduk, kirli silahdan durduk, kendi silahdan dolu. Mektup yazdım yüzümden, giden izi yüzünden, giden izi yüzünden, giden. Mektup beni silmişsen öp yavrumun yüzünden, öp yavrumun yüzünden, öp yavrumun yüzünden. Mektup yazdım pulladım da postaneye yolladım, postaneye yolladım, postaneye. Ben bir tane yavrumu gurbet ele yolladım, gurbet ele yolladım, gurbet ele yolladım. Bir tanecik yavrumu gurbet ele yolladım, gurbet ele yolladım, gurbet ele yolladım.
Dağlar kalksın ya, dağdan dağlar kalksın ya.
Radyo, teyip, aynı zamanda televizyon ve hala çalışıyor. Ee, üzerinde kaseti de var. İsterseniz bir basayım mı? Buyurun. Ondan sonra bunlar cam ürünler. Eski e, camı seksenlerin.
Hı hı.
Kasetleri biliyorsunuz, ulusal sanatçılarımızın C D'leri, kasetleri hemen hemen hepsinin var. Ee, saatlerimiz, barometre. Ee, şunlar da Sovyetlerden kalma, hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma şunlar. Kameralar, belgesel filmleri, Türk e, yabancı sinemalar. Yine bu plakçalarımız. Böyle şu, şu şeyler konulabiliyor bunlara. Şunu şöyle koyuyor.
Hmm, evet.
Duvara yansıtıyor bunu ışıkla beraber.
Tamam.
Bu da değirmenimiz e, hala çalışıyor. Gaz yağıyla çalışan pürmüzler var. Çok eski kömürlütümüz var. Yine pürmüzümüz var. Buna kalaycı körüğü derler. Bunu da hatırlarsınız isterseniz şöyle bir bakalım.
Evet.
Hala çalışıyor bu da. Üfürüyor yani. Eskiden kalaycı körüğü derlerdi. Eskilerimizin kalay yaptığı. Üç senedir burayı kurdum. İşte burada antika eşyalarla hayatımı devam ettiriyorum. Ee, yaklaşık on on beş yılda bu antika işleriyle uğraşıyorum. Gençliğimden gelen bir merakım vardı antikaya karşı. Bunları o köylerde, gittiğim köylerde toparlıyordum. Ee, orada gördüklerimden alıyordum. İşte bazılarını çöpe atmış oluyorlar, bazıları bir köşede oluyor. Ee, teyzelerimizden falan istiyordum. Bir kısmını hediye ile işte ücretle aldım. Ayrıca antika gruplarımız var. Oralarda da paylaşımlar yapıyoruz. Alıyoruz, satıyoruz, mezatlara giriyoruz. Ama e, gayet iyi, çok moral verici bir şey. Yaklaşık bin iki yüzün üzerinde burada bulunan. Cam türleri, eski radyolar, işte kaset çalar radyolar, pick-up'lar, plak çalarlar, dönem plaklarımız, ulusal sanatçılarımızın kasetleri, plakları, özellikle Katip hocamızın rahmetle anıyoruz buradan, saygıyla, rahmetle. Parasını da, çoğunu parasıyla almışım da, da hediye de olarak aldıklarım oldu tabii ki. Gelenler oluyor tabii ki. Komşularımızın hoşuna gidiyor. Onlar da ara sıra gelip burada stres atıyorlar, bir bakıyorlar, inceliyorlar. Hatta çoğunu tanımıyorlar eşyaların. Özellikle gençlerimiz kaseti bile bilmiyor mesela. Plakları gördüklerinde şaşırıyorlar. Bu nedir, nasıl oluyor falan. Tabii ben onlara çalıyorum, dinletiyorum. Onların da tabii ki hoşuna gidiyorlar. Çok büyük keyif alıyorlar buraya gelmekten. Sanırım iki yüz elli üç yüz bin lira çıkmıştır para olarak. En eski obje e, kamamız var burada. Eğer dönebilirsek. Osmanlı döneminden kalan en eskisi o var. Yine kemençemiz var.
Sanırım o da bir yüz yılın üzerinde o kemençe Rum tarafından yapılmıştı. O da öyle babaannemizin zamanından kalmıştı bize. Babam, babaannem doksan üç yaşında vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ee, o ta yani benim babam doğmadan almıştı o kemençeyi o. Hatta Piçoğlu Osman'ın o kemençeyi çaldığı söyleniyor. Sovyetlerden kalma, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış olan makinalarımız var.
Künyesi olan da var, değil mi?
Evet, evet. Künyesi olan da var, yazılı. Ömrüm, ömrüm vefa, vefa ettiği sürece e, devam ettirmeyi düşünüyorum. Bu benim bir hastalık. E, ben burada vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorum. Mesela sabah iniyorum bazen gece saat on biri, on ikiyi, biri buluyor. Ve hala ben e, anlamıyorum saatin nasıl geçtiğini. Buraya bir giriyorum <laughs> tamam ya. Tabii ki de, tabii ki de herkesi bekleriz. Meraklı olan herkesi ziyarete bekleriz. Yani alışveriş içinde değil yani görmeleri, meraklı olanlar, görmek isteyenler olabilir. Onları tabii ki de bekleriz, misafir ederiz.
<clears throat> Antika severler e, ilgiyle bakıyor. Yani burası e, nasıl söyleyeyim size, hani bir bodrum katı ama Muammer abi burayı gerçekten hani e, yetmişe gidiyorsun, seksenli yıllara gidiyorsun. Ne bileyim hani e, burada gerçekten insanlar huzur buluyor yani. Ben gerçekten şahsım adına huzur buluyorum. Geçmişe yolculuk gidip geliyoruz.